Merhaba, bugün çok lezzetli bir güveç yemeği hazırlıyoruz. Bir yemek kaşığı dolusu tereyağımı ve iki yemek kaşığı sıvı yağımı aldım ve erittim. Ardından içerisine yarım kilo mantar. Mantarı iyi bir şekilde yıkadım ve iyice doğradım. Ben üst zarlarını aldım arkadaşlar. Yüksek ateşte ortalama beş dakika kadar bu şekilde pişirmemiz gerekiyor. Kendi suyunu salacak ve kendi suyunu tekrardan çekecek. İçerisinde et yok ama etten daha lezzetli harika bir ana yemek oldu arkadaşlar. Mutlaka sizler denemelisiniz. Burada yarım kilo arpacık soğan var ve dört diş de sarımsak ilave ediyorum. Tekrar bu şekilde soteliyoruz arkadaşlar. Soğanlar biraz yumuşaması gerekiyor. Bu tarifi ilk defa kanalımı izliyorsanız, henüz abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri zilini açmayı unutmayın. Tarif hakkında yorum ve görüşlerinizi mutlaka bekliyorum. Ardından üzerine bir adet kırmızı biber ve bir adet de yeşil biber ilave ediyorum. Tekrar biberler yumuşana kadar pişirelim. İçerisine şu an su ilave etmeyeceğiz arkadaşlar. Sosunda kullanacağız suyu. Bu şekilde bir ön pişirme yapıyoruz. Daha sonra da güveçlere yerleştirip fırında pişirmeye devam ettireceğiz. İçerisine biraz tuz ilave ediyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Arkadaşlar, beni hangi ülke ve şehirden izliyorsanız lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sizleri çok merak ediyorum. Ardından içerisine biraz pul biber ve karabiber ilave ediyorum. Ve son kez birkaç dakika daha bu şekilde pişiriyoruz. Güveç de çok lezzetli, porsiyonluk bir tarif oluyor arkadaşlar. Mutlaka sizler de bu lezzeti deneyin. Artık güveçlere pay edebiliriz. Bu tarif için altı adet güveç yeterli oluyor arkadaşlar. Arpacık soğanlı, harika, mantarlı bir yemek oluyor. Sanki içerisinde et var arkadaşlar. Tepsimize alalım arkadaşlar güveçleri. Sosu için yarım yemek kaşığı domates salçası ve iki su bardağı suyu karıştırdım ve ocağın üzerine bir taşım kaynattım. Kepçe yardımıyla üzerlerine pay ediyoruz. Ve daha sonra önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırında ortalama on dakika on beş dakika kadar pişiriyoruz. Fırından çıktı. İsterseniz bu şekilde servis yapın veya biraz kaşar peyniri ve kaşar peyniri üzerine de biraz kırmızı toz biber serpiştirin. Fırında kaşar erine kadar iki dakika kadar daha bekletin arkadaşlar. Yemeğimiz fırından çıktı. Harika gözüküyor. Ben kaşarları fazla kızartmadım. Erimesi yeterli oluyor zaten. İstediğiniz şekilde servis yapabilirsiniz. Ben yanında bulgur pilavı hazırladım. Sizlere yakından göstermek istiyorum. Tadı harika, şahane bir ana yemek. Tarifimin sonuna geldim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri zilini açmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.